Merhaba, iyi akşamlar. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört. Bugün İzmir Kitap Fuarı'ndaydım. Uzun süredir görmediğim değerli arkadaşlarımı gördüm. Derneklere ziyaretler yaptım. Yurt dışından arkadaşlarım geldi. Öğrenciler geldi. Değerli öğrenciler. Suriyeli öğrenciler geldi. Onlara kitapları imzaladım. Hediye ettim. Çünkü alım güçleri zayıf. Ee, güzellik dolu. Geldiğin zaman huzur var. Alışveriş var, ilgi var, sevgi var. Binlerce kitap var. Her insan istediği kitap çeşidini bulabilir. Evet. Bu fuarda başarılı bir fuarcılık çalışması yapıyoruz. Gelecek fuarlarda da sayın başkanlarımızdan artık daha önce söylemiştim, bizlerden kitap almalarını bekliyoruz. Bazı arkadaşlarımızın satışı güzel ve yüksek. Bazı arkadaşlarımız eski söylemle şefte yapamıyor. Herkes bir aile reisi. Bayanların eve götüreceği bir sevgisi, saygısı, biraz da cüzdanın içinde parası olmalı. Erkekler bazı şeyleri yayanda yürüyebilir. Bazı e, yanlışları sineye de çekebilir. Ama kadınlar, kadın yazarlar, kadın şairler özellikle e, pozitif ayrımcılığa uğramalı. Onlara artı bir puan vermeliyiz. Şimdi bugün e, değerli insan, gazeteci Altan Öymen'le beraberdim. Bir e, söyleşi vardı. Kuşaklar arası. O söyleşi bittikten sonra bize değerli vakitlerini ayırdı. Değerli arkadaşlarımla konuştuk. Kendisi İsmet İnönü ile ilgili anılarını anlattı. E artık yaşı ileri olduğu için e, yardımcıları var. Teşekkür ediyorum. İnsan da böyle onurlu, şerefli yaş, yaşlanmalı işte. Böyle ileri yaşlar olmalı. Böyle eser vermeli. Yaşlansan da ölüm vız gelip tırıs gitmeli. Yani bazı insanlar, Nazım Hikmet, Aşık Veysel, Zeki Müren, Müzeyyen Senar, Namık Kemal, Tevfik Fikret. Her zaman kitaplarını tanıtıyorum. Yüzlerce, binlerce insan ölümsüzdür. Onlar sadece bedenen ölmüşlerdir. Gelecek olan nesil, gelecek olan yüzyıl onları sevgiyle, saygıyla selamlayacak. Onlar bizim önderlerimiz. Onlar bizim liderlerimiz. Nasıl Sümer yazılarından, Hammurabi kanunlarında, kanunlarından, Romalılardan, Roma kanunlarından çok şeyler öğreniyorsak, Senato'dan, Roma Senatosu'ndan, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminden, bin sekiz yüzlerdeki komünist hareketlerden, bin dokuz yüz on yedi Büyük Sosyalist Ekim devriminden, Gandhi'den, Nehru'dan, Mandela'dan, Allende'den, Mao'dan neler öğreniyoruz? Çu Enlai, yani Mitterrand, Palme, yani Olof Palme. Dev insanlar bunlar, say sayabildiğin kadar asil insanlar, insanlık tarihinin köşe taşları, insanlığın yükselmesi için mücadele etmiş bilim insanları, araştırmacılar, laboratuvarlarda sabahlayanlar, laboratuvarlarda ölenler, onlar bizim önderlerimiz, liderlerimiz. Biz onların eserleriyiz. Biz de eser bırakacağız. Öteki nesiller, yüz yıl sonraki, iki yüz yıl sonraki nesiller de bizden aldıkları değerli mirası hem yorumlayacaklar hem öteki nesillere aktaracaklar. Bilgisayar, cep telefonu, internet, bunlar büyük kazanımlar. Ben doğdum, gaz lambası vardı. Evet. yirmi yaşına yakın elektrik geldi. on iki numara. İtinayla keserdik. Evet, makasla. Böyle gaz lambasının fitilini, böyle kömür kısmını keserdik. Tertemiz, itinayla, dikkat ederek. Ondan sonra o lamba camını yıkardık. Bütün nesiller olarak. O vardı ki kireçli suların kireçleri kalmasın. Kenarda din, dinlendirirdik. Evet. Üstüne çatal konurdu, firkete konurdu. Önce çatlamasın diye nazikçe ılıktan, küçükten yakılırdı gaz lambası. Önce çakmakla, kibritle böylemesine camı çatlatmasın diye. Buradan camı getirirsin, koyarsın, çat yukarıdan aşağı. Haydi. Açık bakkal yok. Para çok, bakkal yok. Ya bakkalı buldum, bakkalda cam yok. Ertesi gün gelecek. Veya bir hafta sonra gelecek. Toptancı seni peşinden koşturmuyor. Cuma havası bile ufacık. Şu kadar.
Toptancı için Cuma havası ne? Eski toptancılar için Muğla ne? Bir ayda bir kamyon gidebiliyor. Sonra on beş günde bir kamyon gidebiliyor. Muğla'ya gemiyle mal gidiyor. İzmir'den yükleniyor. Kordondan, Alsancak'tan, bulduğun yerden. Yavaş yavaş. Kimisi yelkenli, kimisi kürekli. İleriye doğru, yakın tarihimize doğru motorlu. Oradan Delikli Adanın önüne demirleniyor. Oradan içeriye sandalla Köyceğiz'e toz şeker çekiliyor, yiyecek içecek çekiliyor. Evet, bunları hiçbir zaman unutmayacağız. Böyle tekrarlayacağız. Gençlere bunlar örnek olacak. Nereden geldiğimizi bileceğiz. İstersen uzayda yıldızlara gideceğiz. Kimse yıldızlara gidilmesin diye konuşma yapmıyor. Kimse mikroskopta, teleskopta sabahlama demiyor. Çalışacağız. Evet. Bu sasığım benim Bircan Okmak. Değerli bir aydın, değerli bir yazar, kendini yetiştirmiş tarihçi. Bana kitabını imzaladı. Ben de şöyle biraz okumak istiyorum. Bircan Okmak duygu yüklü bir kalemi ve zengin, zengin içeriğiyle okurları Kırgızistan'ın kalbinde unutulmaz bir yolculuğa davet ediyor. iki bin iki bin beş yıllarında Kırgızistan, Türkiye, Manas Üniversitesi'nde eğitim alan yazar, tarih öğretmeni olarak kariyerine devam ediyor. Sasığım Benim Bir adlı eseri Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin dağılmasının ardından Kırgızistan Bişkek'te hala devam eden etkileri, birbirine yabancı Kırgız, Kazak, Tacik, Özbek, Rus ve Türk öğrenciler arasındaki ilişkileri ve toplumsal olayları konu alıyor. Okuyucular farklı kültürlerin buluştuğu bir coğrafyada geçen bu dokunaklı hikayede dostlukların, aşkların ve özlemlerin izini sürecek. Türkiye'ye gitme zamanı yaklaştıkça mutlu oluyordu. Yine erkenden uyanmıştı. Sabahın bu saatlerini çok seviyordu. Bu zamanı yalnız geçirmeyi de seviyordu. Kahvaltısını ettikten sonra çayını alıp kırık kalpler köşesine geçti. Demirlerin üzerine oturmuş, çayını sigarasını içerken uzun bir aradan sonra Arzukan çıka geldi, sarıldı denize. Sasıhım benim, çok özledim seni. Arzukan, nerelerdesin sen?
yirmi yedi on iki bin yirmi dört İskitap. Çok değerli şair Nedim Yaşar Gürsoy'a saygılarımla. Kendisine teşekkür ediyorum. Eline, yüreğine, kalemine sağlık. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Trafik kazasında kaybettiğim canım babama. Evet. Allah rahmet eylesin. Acılar acıdır her zaman. Acıları yaşayacağız, içimize atacağız, söndürmeye çalışacağız. Acılarla yaşanmaz. Acı, anne baba, herkesin annesi babası ölüyor. Bizler de anne baba olarak ölümlülüğe adayız. Yani önemli olan bunu psikolojinin sınırlarını zorlamadan ölümü, yokluğu özümsemek, özümseyebildiğimiz kadar, tedavi edebildiğimiz kadar kendimizi tedavi edeceğiz. Bircan Çıkmak. Aydın Karacasu Nargedik köyünde çiftçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. İlkokulu köyde okudum. Babam daha iyi bir eğitim ve yaşam olanaklarına sahip olmamızı istediği için İzmir'e taşındık. İşte babaya bak. Birkaç tane arkadaşım böyle yaptı. Kızları hangi ilden, hangi ilçeden üniversiteyi kazandı, oradan bir ev aldı. Sonra sattı. Eğer bazıları evlenmek isterse al kızım, anahtar senin, eş de senin, çoluk çocuk da senin. Hayat güzelliklerle dolu. Nereden bakacağına bağlı. Yani kiracıların hakkında savunuyoruz. Bizim kiracı da kapımızı söktü götürdü. Şimdi görebilirsiniz. Kilim var. Çekebilirsiniz fotoğrafta. Sakıncası yok yani. Kızgın da değiliz, öfkeli de değiliz. Küfür de etmedik yani. Sadece şeye verdim. Ne diyorlar? Uzlaşmazdı bilmem ne işte. Orta öğretimimi İzmir Bornova'da tamamladım. bin dokuz yüz doksan yedi doksan dokuz yılları arasında Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde iki yıl muhasebe okudum. Ardından tekrar üniversite sınavına girerek iki bin yılında Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te bulunan Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Tarih Bölümünü kazandım. Bir yıl hazırlık sınıfı olmak üzere beş yıl Bişkek'te okudum. iki bin beş yılında okul bitince Türkiye'ye döndüm. Özel bir kurumda tarih öğretmeni olarak çalışmaktayım. Ön söz.
Eserde geçen olaylar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği dağıldıktan sonra hala etkilerinin devam ettiği Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te geçmektedir. Aynı üniversitede okuyan birbirine yakın, birbirine yabancı Kırgız, Türk, Kazak, Tacik, Özbek ve Rus öğrencilerin arasındaki ilişkiler ve bu ilişkileri zorlayan kültürel farklılıklar anlatılmaktadır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği dağıldıktan sonra başta Türkiye'den olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden gelen insanlar Bişkek'te toplumsal kargaşaya neden olmuş ve şiddet olaylarının yaşanmasına yol açmıştır. Bu şiddet olaylarından en çok zarar gören Türk öğrencilerin yaşadıkları anlatılmaktadır. Birinci bölüm bir. Gözlerini araladı. Tekrar kapattı. Uyanmak istemiyordu ama artık uyuyamazdı. Başucundaki saate baktı, henüz yediydi. Gülümsedi. Uzun süredir ilk defa güzel bir düşle uyanmıştı. Biraz daha oyalandı yatakta. Bir an önce vaktin geçmesini istiyordu. Rüyasını düşündü. Yine gülümsedi. İçi kıpır kıpırdı. Dayanamadı. Kalktı, aynaya baktı. Ne güzel görünüyordu bugün. Evet. Değerli yazar kitap fuarında kitaplarını imzalıyor. Kendisinden röportaj yapabilirsiniz, tanışabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Kitabını da imzalatabilirsiniz. Sevgi, saygı, hürmetlerimle iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içerisinde kalın. Sağ olun.